Elhamdülillah yarabbim şükür. Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Ve Entry Point diye bir oyun var. Oyunun birincisi ama oyunun birincisi. Yani oyunun adı Cam. Onu oynayacağız. Teşekkürler. Teşekkürler. Oyunun hikayesi şöyle. Biz şimdi arkadaşlarımızla banka soymuşuz. Diğer arkadaşlarımız başkalarıyla ilgileniyor. Biz de masum insanları falan öldürüyoruz falan falan. Öyle bir hikayesi var. Bu oyunu ben bir milyon kere bitirdim. Bir de oyunun ikincisi var. O da üç boyutlu. Yani Entry Point. Bu oyunun adı Glass. Oyunun birincisi. Şimdi mesela bunu öldürdük. Q'ya basarak zamanı yavaşlatabiliyormuşuz. Oyunun seslerini kıstım çünkü oyunun sesi çok yüksek. Önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Neyse işte arkadaşlar, ondan dolayı ben sesi kısıyorum. Yani sesi çok olmayan oyunun da sesini açarım yani. Ay, ödüm koptu bir an. Ha. Bunun hikayesini biliyorum. Bu hep kapıdan geliyor biz tam bir şey olduğumuzda. İlk oyunu değil ama ilk oyunlarından biri olduğu için kalite biraz düşük. Mesela onun ilk oyunu aldatmak, aldatmacı mıydı? Aldatmak gibi bir şeydi ama aldatmacı mıydı? Neydi? Unuttum onu. Neyse, Entry Point oyununun birincisi bu. Ama hikaye farklı. Yani ilk oyunlarını en sonuncu yapabiliyor böyle. İlk oyunlarını üçüncü Entry Point oyunu yapabilir mesela istese. Yani böyle isterse üçüncü en, bu oyunu oyunun ikincisi yapabilir. Ama tabii o oyunun birincisinin bu olarak oldu. Yani Entry Point'in birincisi. O aldatmayı bence Entry Point'e et, eklemez ama ekledi. Muhtemelen. Bir de bir tane test oyunu var. Ona sadece kendi girebiliyor. Onu da muhtemelen Entry Point yapacak. Oyunu yapan kişi kız ve oyunu yapan kişi genelde şuraya Barbie, Marbie, Carby oyunu yapar. Roblox'ta bayağı bir kız oyunu yapsa zaten bir sürü kız oyunları. Neyse işte. Ama bu kız beni bayağı şaşırttırdı. Yani kız banka soyma oyunları yapıyor mesela. Entry Point oyunu zaten bir banka soyma hikayesi. Burada mekan basıyoruz. Oyunun ikincisinde, üçüncüsünde falan banka soyma kısımları geliyor.
Hatta multiplayer oynayabiliyoruz birkaç kısımlarını. Ama oyunun ikincisini ve üçüncüsünün birkaç kısmını anlamadım. Yani açılmayı tamamla diyor. Açılmadan birkaç şey de bende yok. Artık ne yapıyorum? Beta sürüm mü oynuyorum ben Roblox'un? Ne yapıyorum? Oyunun mu beta sürümünü oynuyorum hiç bilmiyorum ama beş dakikaya bitiririz oyunu. Vakit yetse iyi olur. Şu silahı almadan da bitireceğim bir gün. Zamanı yavaşlatmadan da bitirmeyi deneyeceğim. Yani şu an ezik oynuyorum. Ama arkadaşlar bir gün bu silahı almadan ya oynayacağım ve zamanı yavaşlatmadan oynayacağım. İkisini de yapmayacağım. Hatta silah kullanmadan da bitirmeye çalışabilirsem çalışacağım. Öküz geldi. Ay öldüm ya. Fazla stres yaptım. Biliyordum normalde. Hı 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 hı. İşte böyle olsun kardeşim. Şimdi ikinci oyun baya güzel. Yani şu an bu birinci oyun daha güzel ama yani daha gerçekçi olan bence o. Ve arkadaşlar ben ilk bu oyunu oynadım, bu oyun yapımcısından. İlk oynadığım oyun bu değil. elli birinci bölgeden kaçış. Onu bile biliyorum ya. Neyse. <coughs> Bakın buradan iki kişi gelecek kapıdan. Bir öküz gibi öldük. Bazı taktikler var. Onu ben yapamıyorum. Ay oğlum nasıl ölüyorum ben oradan? Hadi lan. Hı, bir mermi bile sıkmadı. Ay bu kısımda çok gıcık olmuştum, sinirlenmiştim lan. Bak bu kısım bayağı gıcık. Gerçek hayatta görsem adamı. Adamı gerçekten öldüreceğim. Neyse işte. Bak bak. Oyun yapımcısı öküzlük yapmış. Yani bu kısmı beni geç, diğer oyuncular nasıl yapacak? Burada ölürsem çok sinirim bozulur. Hı, Allah'tan burada ölmedim. Oyun oynarken içime korku bastı. Oyunda canavar yok, jumpscare yok, korku oyunu değil. Ama neyse arkamdan sanki bir şey geliyor. Tüm insanlar ölünce falan geliyor aklına. Çok fazla F NAF izlediğimden ve oynadığımdan olabilir. Biliyorsunuz bayağı bir F NAF, G T A, Skibidi Tuvalet videom var. Skibidi Tuvalet'le fazla ilgilenmiyorum artık.
Mesela part üç. Allah belanı. Tövbe. Fazla izlemedim. Aha. Kestik, öldürdük abi. Şuna da sıkalım. Bitti. Son levellere yaklaştık. Eh, oyunun prosuyum. Heh, bu son level. Aha, ara sahne geldi. Birazdan bina yıkılacak işte. Aha. Arkadaşlar, bir bina yanıyor, üstümüze düşecek kesin. Oha. Evet, dediğim gibi bina üstümüze çöktü. Zaten oyunu biliyorum ben. Entry Point oyununda da, yani ikincisi, üçüncüsünde de aynısı olacak. Neyse.